Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere CSGO CFG'nizi nasıl CS2'ye aktarabileceğinizi göstereceğim. Bunun hakkında pek video bulamadım internette. O yüzden ben çekeyim dedim. LSC'ye giriyoruz. Program dosyaları, Steam'i buluyoruz buradan. Steam User Data yukarıda kaldı. Burada arkadaşlar iki tane hesabınız varsa iki tane ID oluşturuyor Steam. Burada sizin aktif kullandığınız hesap neyse onu yine bulacaksınız. Buradan CFG'ye gireceksiniz. Evet. Sizin oyunda kullandığınız CFG arkadaşlar. Ya da isterseniz şuradan da yapabilirsiniz. Benim oyun D'de yüklü olduğu için buradan yapıyorum. Siz eğer C'de yüklüyse C'den yapabilirsiniz CFG. Burada benim CFG'min ismi neydi? lpox. Evet. Buraya eğer kendi CFG'nizi attıysanız arkadaşlar buradan da CFG'nizi bulabilirsiniz. Evet, geri gelelim. Tamam. Bu bizim CFG'miz arkadaşlar. Şimdi bu CFG'nin içindeki her şeyi kopyalıyoruz arkadaşlar. Buradan geri çıkıyoruz. Oyunun yüklü olduğu diske gidiyoruz. Buradan Steam Library, Steam Apps, Common, Counter-Strike Global Offensive, Game, CSGO ve CFG. Buraya gelip arkadaşlar kopyaladığınız şeyi yeni diyerek, yeni metin belgesi diyerek içine her şeyi yazıyorsunuz arkadaşlar. CFG versiyonunun altındaki unbind all'daki her şeyi siliyoruz. Burada move right, move left yazıyor. Bu move'ları kaldırıyoruz. Sadece left bırakıyoruz. Burada arkadaşlar artı left artı right. Bundan sonra arkadaşlar buraya shift yazıyoruz. Shift'i bulduktan sonra arkadaşlar buradaki speed'i silip sprint yazıyoruz. Yine aynı şekilde artı kalacak şekilde. Sonrasında buraya noclip yazıyoruz. Noclip speed'i 1000 yapıyoruz. Bu yaptığımız işleri saçma bulursunuz ama bu yaptığımız işlemler yapılmadığı takdirde CS2'de bug'a giriyor deniliyor. Benim de araştırdığım, bulduğum tavsiyeler bunların bu şekilde değiştirerek kullanılması oyunda herhangi bir bug'la, sıkıntıyla karşılaşmamanız ve yaşamamanız için. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar içine giriyoruz. Dosya, farklı kaydet, aynı konumda olarak konum değiştirmeden bu geldiğimiz yerde ne isim vermek istiyorsanız CFG'de mesela bla bla yazı, sonra CFG ekliyoruz. Eklememiz şart çünkü metin belgesini CFG'ye dönüştürüyor. Kaydediyoruz, kapatıyoruz ve bakın bla bla gördüğünüz gibi CFG oldu. Bu yine metin belgemizi silebiliriz.
Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bundan sonrasında oyuna girmemiz gerekiyor. Oyuna girdikten sonra CFG'mizi aktif etmek için arkadaşlar konsolu açıyoruz. Exec yazıp config isminiz neyse, benimki lpoxx CFG mesela. Siz o gösterdiğim adımlardan sonra config'inize ne adı verdiyseniz onu yazıyorsunuz. Yazıp yazıp sonunda .cfg'yi koyup enter'a basıyorsunuz ve CSGO config'iniz CS2'ye aktarılmış oluyor arkadaşlar. Bundan sonra CSGO config'inizi CS2'de kullanarak alıştığınız ayarlarda çok daha iyi bir şekilde oynayabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla bunun gibi bilgi için abone olup like atarsanız da manidar olur. Teşekkürler.